Sayın Sümer.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Planlama Ofisi tarafından açıklanan Adana Karaisalı ilçemizde Aşağı Körkün Hacılı Bendi Sulama Projesi açıklanmıştı. Projenin iki bin yirmi bir yılında başlayıp iki bin yirmi beş yılında tamamlanması ve üç bin hektar alanın sulama ihtiyacı giderilmesi hesaplanıp yüz doksan altı milyon tutarında sulama projesi açıklandı. Bugüne kadar geçen iki sene içerisinde hiçbir daha çivi dahi çakılmadı. Bu aslında biz bu projeyi açıkladık ama yapmayacağız demektir. Söz konusu Adana olduğu zaman iktidarın yapmadıklarını yapmış gibi göstermesine, özel sektöre ait fabrikaları kendi yapmışçasına açılış yapmasına, Adana'yı devlet yatırımlarından mahrum bırakmasına alışkınız. Ancak özellikle tarım sektörü ve çiftçilerimizi ilgilendiren tarladan markete, raflara kadar etkisi altına alınan projelerin yarım bırakılması asla kabul etmiyoruz. Adana'nın ve Adanalı çiftçimizin yararına olacak söz verilmiş tüm projelerin bir an önce tamamlanması.